Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bu videoyu ben neden çekiyorum şimdi? Sebebini söyleyin. Abi bak şu kablo var ya, bak şu kablo. Bak kablo. Buradaki telefon kısmı var ya bak. Bu, bak şu taraf. Burada böyle elim böyle oluyor ya. Sevmiyorum işte onu, olmuyor abi ya. Bir saattir ekranı ayarlamaya çalışıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Bana ne ama? Bana ne? O çok da umurumda. Çok da umurumda. Hadi geç geç. Aman ha. Yap. Aman. E, kapat şunu da. Bana ne ama. Olur herhalde ya. Olursun değil mi? Hele şükür ben de bir saattir uğraşıyorum ama göt gibi. Dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran, ekran, ekran bozuldu. Ama en sonunda video çekmeyeceğim. Olacak. Al, koş, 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 koş. Koş. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün sinirliyim. Ya oyun çok kasıyor aga ya. Bak işte şu anda beni sinir ediyor. Oyun benimle dalga geçiyor şu anda. Oyun benimle dalga geçiyor. Aa, gol oldu. Çok ananı satayım, gol attım. Gol attım arkadaşlar. Bu benim için bir bok, bir bok fayda etmiyor ama. Sizin için bayağı bir fayda eder ama benim için bir bok etmez.
Ya mal bu çocuk ha. Mal gerçekten. Yok öyle veresiye birader. Götüm kalktı hemen amına koyayım. Bir tane gol atınca. Götüm kalktı. İntikam soğuk bir yemektir. Amına koyayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Tufan gidiyor. Tufan gidiyor. Tufan gidiyor. Ananın amma Tufan. Tufan şu çekiyor ve gol attı Tufan. Tufan gol attı. Şu anda Emre ekran yamuk. Böyle kıra kıra gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama güzel oynuyorum bence. Bok gibi mi oynuyorum? Şaka yaptım. Hmm. Azar. Ananı satayım. Pro diyorlar bana. Gol. Ananı satayım. Abi bak işte Türklerin gücü böyle olur. Vatanımızı. Gördünüz mü? üç tane kakaladık birader. Geç. E, boş ver. Şimdi dur. Dur. Dur diyorum sana. Ama bana dalga geçiyor değil mi? Dalga geçiyor abi bana. Bunu bana pro diyorlar. Yok baş onlara da <sighs> konuşmak istemiyorum. Ben konuşmasam da olur. Sadece bu maçı beş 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 sıfır olsun daha iyi. beş beş tane gol atayım, sevinirim. Atamazsam da söverim. Mal bu çocuklara. Bizim bu takım produr. Görüyorsunuz mu? Azıcık paslaşıyorum, hemen tek başıma yeniyorum. Ananı satayım. Vın vın diye sesler geliyor. Evet. Uy. Pas. Koş, koş. Abi işte en sevmediğim hareket budur. Biliyorsunuz mu? Bilmiyorum ama. O kadar kolay değil canım.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Tamam, siktir et. Bir bok, bir sıkıntı yok. Böyle devam edeceğiz. Aa. Al. Koş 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 koş. Koş. Koşsana oğlum. Sen bu, bu en iyisi Urolo daha iyi oynuyor bunlardan. Mal gibi oynamıyor en azından. Güzel gol atıyor. Adam ol şerefsiz oros. Küfür etmek istemiyorum. Küfür yok. Küfür bırakamıyorum. O kadar sinirliyim ki. Konuşamıyorum. Oğlum konuşamamak ne demek ya? Al hadi at. Mal bizim bu takım. Bizim bu takım mal. Mal, gerçekten mal. Adam görüyor musun? Bak tam gol atacakken adam mal mal hareketler yapıyor ama kaybediyor. Bak mesela adam tek başına gidiyor mal mal hareket. Abi bu ne şimdi? Dur lan, sesim gelmiyor. Tamam. Neyse siktir et. Sesi fulllemedim. Sesi kaç? Aa. Kendi sesimi duyami- duyabiliyorum ha. Çok fazla değil. Bunun bedeni ağır olur kanka. Bir top için adam bile vurulur. Aman Allah'ım. Mesela gol attı. Gol. Gol. Bu maçı be bok beş sıfır yaparız. Onlar da biraz gol atar. Ondan sonra boku yeriz. Boku yemeyebiliriz. Bilmiyorum ama. Sanki dünya turu yapıyoruz ha. Dur dur. Dur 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 dur. Oğlum hiç kimse bunu yenemiyor lan. Bir bokunuz ananı satayım. İyi tuttu. Adamsın. At bakalım. Hoppala. Bak senin götün kalkıyor ha.
Arkadaşlar videomuz böyle kapatayım mı lan videoyu? Ay kapatmayayım videoyu. Canım arkadaşlarım. At. Pas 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 pas. Mal bu bizim takım. Mal. Bu kadar mal olmasaydı. Mal bu çoğu adama. Mal gerçekten. Koş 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 koş. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bizdenmiş. Al. Koş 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 koş. Koş koş koş. En sevmediğim şey aga ya. Mal gol. Gol attım. Yılmaz gidiyor. Yılmaz çelme taktı ve ananın amma oldu. <laughs> Oğlum şu karakter olsa anasını ağlatır. Dayak yersin. Koş, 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 koş. Sen yaparsın. Ananı satayım, bok yaparmış. Oğlum anasını ağlattık kalecin. Ananı satayım. Adamlar taktik yaptı, biz hala mal mal bakıyoruz. Aslında biz onu trolle, trolledik mi? Allah senin belanı versin kaleci. Şu anda şey yapsak bir sürü gol ye. Bak bizim bu kaleci mal valla. Ne oldu? Arkadaşlar videomuz böyle.